Size ne gösteriyorum biliyor musunuz? Bu dinozordaki 3 seed'in bir tanesi gelecek ve ben size onu göstereceğim. İnşallah araba gelmez çünkü arabada gösterecek pek şey yok. Lazer geldi. Lazeri göstereyim. Şimdi lazerde çok önemli bir şey var. Hızlı davranmak ve çok zıplamak. Bak böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. Eğer çoklu lazer gelirse ve siz telaşa kapılırsanız böyle böyle hızlı basın. Tamam mı? Bak. Arkadaşlar ilk önce sakin olmamız lazım. Sakin olmazsak olmaz.
Biz gidiyor muyuz?
Bilmiyorum. Birazdan sorarım. Arkadaşlar sakin olmazsak hiçbir şey olmaz. Şimdi Allah dinozor oldu.
Aa, öldü.
Sen ne diyeceğim?
Ya uf. Arkadaşlar şimdi hayır hayır. Hayır hayır. Bak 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 bak. Bak. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Az önce yaptığım hareket çok inanılmaz bir şey. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamı gelmesi için de beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.